Evet, bugün size öğretmenimin verdiği tam 3 tane, 3 tane değil de işte birkaç tane Zungenbrecher yani şey sözler söyleyeceğim. Almancalar ama bir şey olmaz. Bir tane şöyle şu bir tane müzik. Bunu ezberlememiz lazım. Bu da müziğin işte neydi? Fotoğrafı. Bakın bu bunun fotoğrafı, yanlış söyledim. Bunları şöyle koyuyorum. Bu müzik sözleri. Bu da bir tane bilmece değil de böyle Zungenbrecher. Almanca bilenler lütfen aşağı Türkçe'de yazsın. Diğerleri ise. Önce şundan başlamak istiyorum. Zungenbrecher. Die Katze kratzt mit ihrer Tatze, schlitzt in die Matratze. Bunu okuduk. Şimdi Zungenbrecher'lardan devam ettik. Bir tane Fisch yani balık Zungenbrecher söylemek istiyorum. Burcum da balık. Fischers frisst, frisst, dur mu? Fischers frisst, fischt, Fische, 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 fischt, Fischers frisst. Böyle. Şimdi bu yani kedi yani Katze müziğini söyleyeceğiz. Hadi. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Guck, die Katze tanzt allein. Aa, yanlış söyledim, özür dilerim. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Evet, hepsini söyledik. İsterseniz size bir daha söyleyeyim. Şu müzik ve şu şöyle şunlar böyle birleşik arkadaşlar. Bu böyle tek. Şimdi hepsini bir tane daha söylüyorum. Önce müziği <laughs> söylemek istiyorum yine. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Şimdi bunu söylemek istiyorum. Zweite Zungenbrecher. Zungenbrecher. Şurada yazıyor. Die Katze kratzt mit ihrer Tatze, schlitzt in die Matratze. Matratze nedir onu ben bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Şimdi ikinci Zungenbrecher'ımı söylemek istiyorum. Buna çok dikkat ediyorum. Şuralar kalın ama şurası çok ince. Söylüyorum. Fischers frisst, fischt, Fische, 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 fischt, Fischers fischt, frisst. Mesela. Bu da işte foto.
Şu Katze, şu da Matratze sanırım. Bilmiyorum pek. Bir daha hepsini söylemek istiyorum. Şunu ben çok beğeniyorum. O yüzden bir daha söyleyeceğim. Hadi hep birlikte söyleyelim. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Zungenbrecher'ı birlikte söyleyelim mi? Hadi söyleyelim o zaman. Zungenbrecher. Şurada yazıyor. Bakayım nerede gör. Ha, Zungenbrecher. Yok lan dur, ters tutuyorum ben. İşte böyle görüyorsunuz. Dur lan, tersmiş. Lan nasıl bu? Huy, yedim kafayı ben. Yedim. Şöyle okuyun. <laughs> Şaka şaka. Zungenbrecher. Die Katze kratzt mit ihrer Tatze Schlitze in die Matratze. Oo, güzelmiş bu. Ama en çok şu <laughs> Katze şarkı sözlerini beğendim. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Guck, die Katze tanzt allein, tanzt und tanzt auf einem Bein. Bence çok güzel bunların hepsi. Toplamda 3 Zungenbrecher'm var. Yani söz, şarkı ve Zungenbrecher. Bir tane de şu size gösterdiğim gibi şu ikisinin fotosu var. Ay gitti. Şu ikisinin fotosu var bir de. Toplamda 4 tane var. Hepsi çok iyi. Evet, şunları ben koyayım. Şuraya koyuyoruz bu arada. Bir de kalem çantası. Türkçesini pek bilmiyorum. Bunu buraya koydum. Görüşürüz. YouTube kanalıma abone olmayı ve linki atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Tschüss.